Masal diyarlarının en uç köşesinde, büyük bir bataklıkta yaşayan dev bir oger olan Shrek vardı. Shrek, genellikle yalnız yaşamayı tercih ederdi ama hayatı beklenmedik bir şekilde değişti. Bir gün, bataklığı Lord Farquaad'un egemenlik kurmak istediği bir alan olarak seçtiğinde, Shrek sessiz hayatı sona erdi. Farquaad, masal diyarlarının dört bir yanından perileri, prensleri ve masal yaratıklarını evlerinden çıkarıyordu. Shrek, bu duruma son vermek için hemen harekete geçti ve bataklığını geri almaya kararlıydı. Yolda, neşeli ve konuşkan bir eşeğe rastladı. Eşek, Shrek'e arkadaş olmak istedi ve bu beklenmedik dostluk Shrek'in hayatına renk kattı. Birlikte Shrek ve eşeği Lord Farquaad'un sarayına doğru yola çıktılar. Yolda Prenses Fiona adında gizemli bir prensesle tanıştılar. Prenses Fiona, başta Shrek'ten hiç hoşlanmadı ama zamanla aralarında bir dostluk doğdu. Sonunda Shrek ve ekip, Lord Farquaad'u alt ettiler ve masal diyarlarının barışını geri getirdiler. Ve işte o an, Shrek hayatındaki en büyük mutluluğu buldu. Prenses Fiona'nın gerçek kişiliği ortaya çıktı. Geceleyin bir oger, gündüzleri ise prenses olan bir lanete sahipti. Ama Shrek, onu olduğu gibi kabul etti ve ikisi birbirlerine aşık oldular. Prenses Fiona'nın ailesinin de laneti vardı ve onu sadece gerçek aşkı öpmesiyle kırılabilirdi. Shrek, Prenses Fiona'yı öptü ve lanet kırıldı. İkilisi, gerçek aşkın tüm zorlukların üstesinden gelebileceğini öğrendiler. Shrek, eşeği ve dostlarıyla birlikte artık masal diyarlarının en mutlu köşelerinden birinde yaşıyordu. Onun büyük mutluluğu, gerçek dostluk, sevgi ve kabul etmenin gücüyle doluydu. Ve böylece Shrek masal diyarlarının en büyük mutluluk öykülerinden birinin kahramanı olarak yaşamaya devam etti.